Ben Kur'an'ın harika yönünden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Kuran başlı başına mucize. Bir kere Allah'ın sözü olması, melek tarafından indirilmiş olması ve hiçbir şekilde değiştirmemesi çok büyük bir mucize. Bunun yanı sıra da Kur'an'a daha detaylı baktığımızda biz Allah'ın bize gaybten haber verdiğini görüyoruz ve birebir olaylarla mutabık olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda ilgili ayetlerin ilgili ebcedleri, değerleri çıkıyor ve yine bunlar belli e, özel tarihleri veriyorlar ve yine bunlar mutabık. Aynı zamanda da kelime tekrarlarını biz görüyoruz. Şimdi ben bugün bu kelime tekrarlarındaki harikalardan bahsetmek istiyorum ve onları da resimler, resimlerle beraber görebiliriz. Şimdi Kur'an'da şeytan ve melek kelimeleri geçiyor. Burada hatırlamakta fayda var. altı binden fazla ayet var ve bu kelimeler farklı ayetlerin, farklı surelerin farklı ayetlerinde geçiyor ve birebir mutabık olması çok üzerinde düşünülmesi gereken bir durum. Ve vicdan ve samimiyet kullanınca da insan gerçekten Kur'an'ın bir harika olduğunu, harikulade olduğunu anlıyor. Bakın şeytan ve melek kelimesi seksen sekiz seksen sekiz kez geçiyor ve birebir aynı.
Yani şeytan da seksen sekiz kere geçiyor. Onun tersi olan melek.
Melek de seksen sekiz kez geçiyor.
Evet.
İman ve küfüre baktığımızda ayrı ayrı olarak iman da yirmi beş kez geçiyor, küfür de yirmi beş kez geçiyor ki bu söylediklerim de birbirlerine mutabık olan şeyler, benzer olan kelimeler. Yani birbirleri bir manidar, zıtı olan kelimeler.
Birbirinin zıttı. Evet. Evet.
Şimdi cennet ve cehennem kelimelerine baktığımızda da yetmiş yedi yetmiş yedi yine aynı. yetmiş yedi kez geçiyorlar.
Evet.
Zekat, bereket otuz iki otuz iki kez yine bunlar da aynı. İyiler ve kötüler kelimesine baktığımızda da altı ve üç kez geçiyor. İyiler altı kez, kötüler de üç kez. Yine bir zekat ve bereket otuz ikişer kez geçiyor. Onu evet otuz iki otuz iki onu söylemiştim.
İkisi de otuz iki kere geçiyor.
Şimdi iyiler ve kötüler kelimesine baktığımızda da yine birbiriyle olan, orantılı olarak rakamlar geçiyor. İyiler kelimesi altı kez geçiyor. E, kötüler kelimesi de üç kez geçiyor. Şimdi diğer resme bakabilirsek. Burada doğru yola ileten rahmet kelimelerini görüyoruz biz. Birazdan da görebiliriz resimde. Yine yetmiş dokuz, ikisinde yetmiş dokuz kere geçmesi burada çok büyük bir mucize olduğuna tekrar dikkat çekmek istiyorum ben.
Maşallah.
Sıkıntı, huzur yine Aylin'cim dediğin gibi birbiriyle zıt olan kelimeler ve yine aynı rakamlarda geçiyorlar. Kadın erkek yirmi üçer kez geçiyor.
Hı hı.
Hiyanet habise baktığımızda on altı kez geçiyor. Yine devam edebiliriz. İnsan kelimesine baktığımızda bakın Kur'an'da altmış beş kez geçiyor. Ve insan olan özelliklerde onların ilk yaratılışında geçen kelimelerde yine topladığımızda altmış beş e, kez geçiyor. Bu nedir? Toprağa bakıyoruz on yedi, e, nutefe on iki.
İnsanın topraktan yaratılması, embriyo halinde, bir çiğnenlik eti olması.
Tabii toprak. Hepsi birbirinin mutabık söylediğim gibi.
Evet. Ayetlerde tabii, evet.
Embriyo kelimesi altı, bir çiğnem et üç kez, kemik on beş kez, ete baktığımızda on iki ve topladığımızda da insan sayısını veren altmış beş kez kelime tekrarıyla aynı.
Maşallah.
Maşallah. Şimdi bir tane daha vardı. Şimdi denizlerde kara ve deniz oranından bahsetmek istiyorum. Bakın kara kelimesi on üç kez geçiyor Kur'an'da ve deniz kelimesi otuz iki kez geçiyor. Bunları topladığımızda kırk beş. Şimdi e, karanın ve denizin genel ortalamasına baktığımızda da Bakın on üç sayısını kırk beşe böldüğümüzde yirmi sekiz nokta sekiz sekiz diye devam ediyor. Deniz kelimesinde otuz ikiyi kırk beşe böldüğümüzde yine yetmiş bir, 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 bir diye devam ediyor. Önceden teknoloji bu kadar ilerideyken de, e, kara ve deniz oranının dörtte üç diye söylüyorlardı. Fakat bilim daha çok geliştikçe ve daha ayrıntılı biz görebildi, görebildikçe ve birebir tam mutabık e, Kur'an'da geçen oranla aynı olduğunu görüyoruz. Yani karanın oranı yirmi sekiz nokta sekiz olduğunu, denizin oranında da yetmiş bir nokta bir olduğunu söylediğim gibi zaten Kuran başlı başına bir mucize, harika ve bunlarda da bizim görmemiz çok büyük bir rahmet. Tabii Allah bize gösteriyor, teknoloji ilerledikçe gösteriyor. Hepsi imanımız artsın diye bunlar maşallah çok büyük nimetler.
Maşallah elhamdülillah. Çok büyük.